Hadi bakalım. Ta- tamam mıyız?
Tamamız.
Hadi bakalım.
Rahat gitmiyor motor ya. Basıyorsun.
Yok, tam basmadım, gidiyor aslında. Bir A T V'den, A T V'den bekleneni veriyor yine.
Beşte gidiyor.
Bunu da
Virajlar çok kötü oluyor.
korkutuyor bayağı. Buradan mı giriliyordu?
Buradan mı giriliyor? Çok bir fark yok ama ya.
Ha, oradalar.
Enduro kullandığımla tamam, yine yetmiş yetmiş beşi gördüm de. Belki tek kişi biraz daha doksanı zorlar herhalde.
Ya bunda yetmiş beşin üstünde de korkutur bence ya.
O da doğru.
Şimdi belki motordan alışkanlıkla virajlarda yatıyoruz diye
Evet.
yatmayınca devrileceğiz gibi geliyor. Buradan nereye gidiyoruz?
Vay, sağdan diye biliyorum aynen.
Sağdır herhalde.
Ben de bayağıdır gelmiyorum.
Tırmanmayı bilmem de şu yan korkutuyor yani hala. Oh, köpeklere bak.
Ama çok ötüyor ya.
Karavancılar var şurada. Gidelim bakalım. Gidiyor gidiyor. Güzel oynuyor bir de arkası.
İyi, sen şey yap.
Oh. Çok
Drone'u alsana.
Bekleyeceğim.
Biraz korkutuyor. Üşüdüm azıcık da.
Ben şey bir yerde yuvarlanıyorduk az daha. Kumlara hani altı boş olabiliyor. Dalgadan ya da rüzgardan dolayı böyle set üstüne olmuş ama basamak gibi. Birden aşağı çöküyor falan, dikkat et.
Şurada bir karıştırdım biraz, baksana.
Evet. Şey Ali abiler mesela ilk seferinde herkes de yuvarlanmış. Bana dediler sen de yuvarlandın mı? Bir yerde dedim yuvarlanacaktım ama usta şoförlüğümü kurtardım o gün. <laughs>
Kalkış izni var. Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir bölümle karşınızdayız. Altımızda Arora'nın A T V'si var. Bugün e, drone ile sizlere selam veriyoruz. Kandıra'da bir sahildeyiz. Şöyle bir sahil boyunca sürelim hadi. <laughs> Evet. Geliyor mu drone? <laughs> Mart ayının başındayız. Karadeniz sahillerinde geziyoruz. Hava biraz puslu, dalga var, soğuk, üşüyoruz. Zaten gitti oraya. Getir bize doğru. Kefken'in Karadeniz kıyısında dolaşıyoruz.
Kumda safari yapıyoruz. Bize bu imkanı sunan Açıkel Motor Kandıra bayisine teşekkür ediyoruz. Kendilerinde Arora, Yuki markaları mevcut. Instagram sayfasını paylaşımın altına koyarım. Takip ederseniz memnun oluruz. Bize bu imkanı verdikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Şöyle biraz hızlanalım.
Diyorum artık yeter.
Sıkıldın mı? Drone ta nereye gitti?
Bizi tek tek şu salona bir bıraksanıza.
Saçımız başımız dağıldı.
<laughs> Buz gibi olduk, üşüdük, çok soğuk ama.
Arkamız malum hava sisli, puslu, soğuk. Deniz hafiften dalgalı.
Deniz topuklarımızla.
Değişik bir e, yolculuk oldu. Hem drone denemesi yaptık hem de sahil safarisi yaptık. Motorumuz şurada duruyor. Arora'nın A T V'si ile Açıkel Motor'a bir kere daha teşekkür ediyoruz.
Saçım çok mu dağınık?
Şu sol kulağını arkaya atarsan tamamdır.
Sol kulağım arkaya bana. <laughs> Ee, başlayalım. Buyurun Akif Bey.
Kandıra'da ikinci günümüzdeyiz. Dün drone uçurduk. Kumsalda safari yaptık A T V ile. Bugün de artık döneceğiz. Burada e, göstermek istediğimiz yerler arasında pembe kayalıklar var. Burası Kefken'le Cebeci arasında.
Çok pembe kayalıklar gözükmese de şu an. Ama aşağılarda pembe kayalıklar varmış. Onlara bakacağız.
Hafif, hafiften bir pembişlik var sadece. Burası pembe kayalar demek için az pembe. Sadece pembiş kayalar olabilir.
<laughs> Hava çok soğuk. Yaz mevsimi özellikle buralar çok kalabalık oluyor. Ayrıca dış çekim için gelen insanlar da çok oluyor. Galiba burada albüm çekimleri falan da oluyormuş. Klip çekimleri falan yapılıyormuş.
Tabii evet. Evet.
Ee, mangalını alıp gelenler mi ararsınız, çadırını kuranlar mı ararsınız? Ama şu an gayet sakin. Bu sakinlik daha güzel. Denizle iç içe olmak açısından. Hava çok soğuk olduğu için çok keyifli olmasa da denizin sesi insana huzur veriyor.
Evet, huzur veriyor. Bu haftaki videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sadece şöyle bir e, yarımada diyelim buraya. Buranın etrafında şöyle bir drone uçuş gerçekleştirip şöyle bir nasıl bir yer burası onu gösterelim. Bu, bu haftaki videomuz da böylece sona ermiş olacak.
Evet.
Bir başka videoda görüşürüz. Abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bizle kalın. <laughs>